Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım ve bu sefer benimle mezuniyet törenine hazırlanıyorsunuz. Ee, çok çalıştınız, baya baya çalıştınız ve sonunda mezun oluyorsunuz. Ve ben makyajımı yaptım. Mezuniyet töreni için bence bu tür bir makyaj en uygun olacak bir makyaj. Ee, çünkü istediğiniz gibi doğal, çok doğal. İstediğiniz gibi istediğiniz saça, e, kıyafete uyarlayabileceğiniz bir makyaj. Mezuniyet töreniniz gündüzden başlayıp akşama devam ediyorsa bu sizi gündüzden e, akşama taşıyabilecek bir makyaj. Hem günlük makyaj olarak kullanabilirsiniz hem de akşam makyajı olarak kullanabilirsiniz. O yüzden işinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen bakalım nasıl yapmışız.
Yine saçım başım dağınık bir şekilde <laughs> başlıyorum. O yüzden hemen ilk işim saçımı toplamak olacak. Ondan sonra Clarins Beauty Balm alıyorum ve e, onu baz olarak yüzüme uygulayacağım. Çok az bir şey almanız yeterli. Bu bütün yüzüme uyacak bir şekilde. Bundan daha fazlası gerekmiyor ve gördüğünüz gibi tüm yüzüme onu uyguladıktan sonra da fondötenime geçiyorum. Maybelline Fit Me kullanıyorum. Real Technique e, süngeriyle kullanacağım bunu. Fondöteni yüzüme sürdükten sonra süngeriyle yüzüme e, yaydırıyorum onu. Şu an bu Türkiye'de şu anda yok ama gelecek biliyorum. Maybelline um, The Eye Eraser diye geçiyor bu. Normalde bir gözaltı kapatıcısı. Ben nude rengini yüzüme, açık rengini yani light rengini de göz altlarıma ve aydınlatmak istediğim yerlere uyguluyorum. Gördüğünüz gibi burnuma, alın bölgeme ve çeneme hafifçe sürdüm. Onları da yine aynı fırça ile, fırça değil pardon, sünger ile um, yüzüme yaydırıyorum. Sonra kontör yapıyorum gördüğünüz gibi. E, kullandığım ürünü ben bile zor buldum. Markası falan pek önemli bir marka değil. Nereden buldum da hatırlamıyorum. Butik bir yerden buldum. Öyle çok bilinmiş bir şey değil. Oldukça da ucuz bir şey. Gördüğünüz gibi onları da süngerimle dağıtıyorum. Süngerimde kalan ürünü de e, alın bölgeme, çünkü alın bölgeme fazla bir şey gerekmiyor. Alın bölgeme birazcık da çenemin altına uyguluyorum ki birazcık daha bir definition gelsin yüzüme. Ondan sonra Urban Decay'in Original e, göz bazını kullanıyorum ve onu da parmaklarımla göz e, kapaklarıma yediriyorum. Urban Decay Shattered paletinden gördüğünüz şampanya rengini alıyorum ve onu da kaşlarımın altına ve göz içlerime uyguluyorum. Parlak olmayan mat bir renk bu. O yüzden güzel gidiyor. Daha açık, daha ferah bir görünüm veriyor. Doğal bir makyaj yaptığımız için bu tür renkler her zaman uygun gidecektir. Şimdi Clinique'den Strawberry Fudge Duo'sunun pembe renkli olan, yani Rose Gold renginde olan simli bir farını alıyorum ve onu da tüm göz kapaklarıma uygulayacağım.
Sonra o kahverengi rengini alıyorum ve onu da yine aynı fırçayla, fırçanın tersi ya da e, önü fark etmiyor. Çünkü birbirine giden renkler olduğu için çok güzel e, birbirine uyum sağlıyor ve blend yapmama gerek kalmıyor, dağıtmama bile gerek kalmıyor. O yüzden aynı fırçayla onu e, definition vermek istediğim, yani belirginleştirmek istediğim yerlere uyguluyorum. Gördüğünüz gibi sadece bir V çiziyorum gözüme. Fazla bir şey yapmıyorum çünkü doğal bir makyaj bu. Mezuniyet makyajını bu doğal mezuniyet makyajı olarak uyarlıyoruz. Ondan sonra da gece makyajı olarak diye farklı bir video yapacağım. Şimdi de e, eyeliner fırçamla diğer kahverengini alıyorum ve onu da göz altlarıma ve kirpiklerimin dibine uygulayacağım. Rimmel'in kaş kalemiyle benim en sevdiğim ürünle en sevdiğim işlemi yapacağım. <laughs> Bu aralar biliyorsunuz bunu biraz abarttım. Instagram'da bana bağırıyorsunuz çok fazla kalın yapıyorsun kaşlarını diye. Ama ben seviyorum. O yüzden biraz çok abartmadan biraz kalınlaştıracağım. M A C Pose'ye geçiyorum. Bu krem bir allık. Süngerimle çok rahat uygulanabilen bir allık. Ee, onu da süngerimin diğer tarafıyla e, uyguladıktan sonra kirpiklerime geçiyorum. Benefit'ten Roller Lash kullanacağım. Ben bu rimeli gerçekten çok beğendim. Benefit'ten biliyorsunuz benim favorilerim They Are Real ve Roller Lash. İkisini de çok seviyorum. Birazcık daha kıvrık gözükmesini istediğim için de Roller, Roller <laughs> söyleyemiyorum. Roller Lash'ı tercih ettim. Yine aynı Urban Decay Shattered paletinden aydınlatıcısını alacağım ve süngerimle de onu elmacık kemiklerimin üstüne sadece uyguluyorum. Başka bir yere uygulamıyorum. Çünkü zaten pudra kullanmadığımız için aydınlatıcı olacak yeterince. Sonra da kırmızı bir e, dudak kalemi kullanıyorum. Number seventeen'den aldığım bir dudak kalemi. O yalnız biraz koyu kaçtığı için de süngerimde kalan fondötenle e, onu biraz hafifletiyorum. Sonra da M A C'ten Pink Plaid isimli rujunu kullanıyorum. Ondan sonra da Benefit'ten Boing kapatıcısını alıp, e, fırçamla alıp kenarlarda eğer bir şey varsa, dağılmışsa, düzgün gözükmüyorsa oraları toparlıyorum. Benefit'ten Hoola olacak. Sadece onu da e, çenemin altında kullanacağım. Çünkü yüzümün aydınlık gözükmesini istiyorum ama çenemin, e, gıdımın, gıdı kısmımın yok olmasını istediğimden orayı matlaştırıyorum. Ondan sonra yine süngerimle birazcık daha e, yaptığım kontürü belirginleştiriyorum. Yani süngerle uyguladığım için onu oraya, fırçayla değil, orası yine luminous olacak. Ondan sonra da yine Urban Decay'den All Nighter isimli makyaj sabitleyici spreyini kullanıp makyajımı bitirdim.
Benim annem de ben mezun olurken bana söylediği gibi sizinle çok ama çok gurur duyuyorum. Ah! Benim de annemi bana mezun ol. Aa, ben ağlarım vallahi, böyle yapamam. Neyse, e, ağlamayacağım. Hepinizle gurur duyuyorum. <laughs> Çok eğlenceli bir gün diliyorum. Dilediğiniz gibi geçsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye.